Tabii ki ilk derbi maçım benim için. Futbolculukta da ilk derbi maçım Beşiktaş'a karşıydı. Teknik direktör olarak da ilk derbi maçımı oynadım. Maçtan önceki rakiple ilgili düşüncemiz eğer tabii ki Redmond'la başlarlarsa sağ tarafı daha etkili kullanıp Cenk'le soldan gelecektir ama ilk 11'de değişiklik görünce Cenk'in özellikle sağ kenarda başlayacağını düşündük. Yine rakibimizden beklediğimiz uzun toplar, yüksek toplar, ikinci top hem defans arkasını aşıracak hem de toplayacağımız ikinci top, rakibin toplayacağı ikinci toplarla tehlike yaratmaya çalışacaklar. Bu da maçın büyük bir bölümünde oldu. 2-1'den sonra rakip 4-4-2'ye dönene kadar daha çok uzun toplarla oynadılar ve zaman zaman da burada üstünlük sağladılar. Ama özellikle 2-1'den sonra çok fazla pozisyon bulduk. Maçın sonucu bizim için çok daha farklı olması gerekirdi. Yani 90 dakikaya baktığımızda. Maçın başından sonuna kadar tabii ki isteyen takımdık ama ilk yarı zaman zaman üzerimizde de bir tutukluk vardı. Ama özellikle ikinci yarı 2-1 öne geçtikten sonra çok daha gerçek kalitemizi, karakterimizi sahaya koyduk. Bizim için önemli bir galibiyet. Tabii ki sadece bir galibiyet aldık. Ama Beşiktaş gibi bir takımı yenmek bizim için burada değerli. Taraftarımız bize yine her zamanki gibi büyük destek verdi. Onlara teşekkür etmek istiyorum. Bizim tabii ki hep söylediğimiz, her maçtan sonra bunu söylüyoruz. Daha çok gol atmamız lazım. Bugün de yine iki tane direkten dönen topumuz, kaçırdığımız net pozisyonlar. Maçları daha erken şekilde bitirebilirdik. Bugün de bunu yaşadık. Ama takım olarak maçtan önce de söylemiştim. Bugün kazanırsak ikinci sıraya yerleşiyoruz. Hedeflerimiz devam ediyor. Önümüzdeki hafta da çok zor bir karşılaşma bizi bekliyor. Bunun bilincindeyiz. Ama genel olarak baktığımızda bu kadar zorlu bir fikstür oynayıp şu andaki puan tam olarak istediğimiz gibi olmasa da ileriye dönük çok daha iyi şeyler yapabileceğimizi bugün de bir şekilde gösterdik. Bir kere biz iyi çalışan, iyi oyuncuların yanında iyi karakterlerin olduğu bir takımız. Yani bunu belki bizi dışarıdan farklı şekilde göstermeye çalışan çok fazla insan var ama Galatasaray takımı hem disipliniyle hem çalışma isteğiyle hem arkadaşlığıyla Birlikteliğiyle çok iyi bir grup. Yani ben oyuncuların bu kişilikleri, karakterleri ve oyun anlamında iyi bir grup olarak görüyorum ve onlarla çalışmaktan dolayı çok mutluyum. Bir şekilde aklımızı, zekamızı da her zaman sahaya koymamız gerektiğini söyledim. Bugün özellikle maçın son bölümünde maçı bitirmeyi daha doğru bir şekilde başardık. Yani kaçırdığımız gollerin dışında sonuçta maç 2-1'di ve rakibin bir üzerimizde özellikle yüksek toplar, duran toplarla baskısı vardı. Bugün maçı bitirdik. Alanya maçında bunu yapamamıştık son bölümde yaptığımız bir hatayla. Dediğim gibi takım olma olgusu her zaman ileriye doğru, yükseğe doğru kendi içimizde yukarıya gidiyor. Ama kazandıkça tabii ki takımlar birbirine daha çok da sarılıyor. Oyuncular birbirine daha çok sarılıyor. Bugün bu anlamda bizim için önemli bir galibiyetti ama bitmedi. Önümüzdeki hafta bizim için yine çok kritik, çok önemli bir Başakşehir deplasmanı var. Orada da yine 3 puan için elimizden geleni yapacağız. Tabii ki büyük takıma yakışır bir oyun oynuyoruz. Bunu 2 hafta önce burada Alanya maçında gördük. Bir 30 dakika gerçekten insanları hem televizyon başındakiler hem buradaki insanları çok mutlu edecek. Skor, pas, asist, gol her şey vardı. Bir hakem hatası bize burada 2 puanı kaybettirdi. Ama bunun yanında baktığımızda bu kaliteyi her zaman ortaya koymaya çalışıyoruz. Yani son hafta Karagümrük maçı yani 2-0 kazandık. İnsanlar yine mutsuz. İşte 35 tane şut atmışsınız. Yani herhalde 100 tane falan şut atmamız lazım insanların mutlu olması için. Yani 35 şut atıp yani bu kadar çok pozisyona girip işte rakip 10 kişiydi diyorlar. Yani biz 10 kişi kalınca biz 10 kişi olmuyoruz ama rakip 10 kişi kalınca rakip 10 kişi diye hemen bir şekilde insanlar bir şey buluyor ama dediğim gibi bizim istediğimiz modern futbol. Yani büyük takım ne oynar? Önde baskı yapar, topa sahip olur, hücum yapar. Hücum oyuncularıyla daha çok rakip yer alanda, rakip ceza sahasında içerisinde çoğalır. Yani bizim bu zamana kadar sergilediğimiz, ulaştığımız rakamlar zaten bunu gösteriyor ama içeri topu atamayınca bir şekilde haksız oluyorsunuz. Bu haksızlığı da yaşıyoruz. Bugün 10. veya 11. direkten dönen topumuzmuş. Yani burada da tabii ki direkleri suçlamayacağız, kendimizi suçlayacağız. Yani orada 2 direk arasında, 3 direk arasında topu içeri atmanız gerekiyor. Yani her şeyi de şanssızlığa bağlamak istemiyorum ama bir yandan dediğim gibi Galatasaray takımı iyi oyun ortaya koyuyor. En zor fikstürü Galatasaray takımı oynadı. Yani gerçekten dünyanın en garip fikstürüdür herhalde şu ana kadar yaşadığımız. Yani bu kadar çok maç deplasmanda oynayıp bu kadar az maç kendi sahamızda oynadığımız. İki maçta da kendi sahamızda hakem hatasından 10 kişi bırakıldık. Yani bunları da yan yana koyduğumuzda Galatasaray takımının ulaştığı sayılar doğru sayılar, doğru oyun ortaya koymaya çalışıyoruz. Ama zaman zaman oyun parlıyor, zaman zaman eksiliyor.
Bunu 90 dakikaya yaymamız gerekiyor. Bunun da bilincindeyiz. Ya şöyle tabii ki bir program yapıyoruz. Yaklaşık 2 haftalık pazar oynadık, cuma oynadık. Yani 12-13 günlük bir çalışma ardından oynayan oyuncuların bir kısmı geldi tesiste tedavilerini yaptı cumartesi günü için. Bir kısmı izin yaptı. Oynamayan oyuncular da antrenman yaptı ama dışarıda işte takım 2 gün izin yaptı diye değerlendirildi bu. Tabii ki izin de yapacak. Oyuncuların izne de ihtiyacı var. Yani oyuncular makine değil, robot değil. İzin de yapacaklar. Dinlenmeleri de gerekiyor. Ama ne zaman izin vereceğimizi çok iyi bir şekilde biliyoruz. Hangi oyuncunun ne kadar profesyonel olduğunu çok iyi bir şekilde biliyoruz. Ki bu oyuncular çok önemli, dünyanın en önemli takımında oynamış oyuncular. Kendilerine ne kadar iyi baktıklarını zaten biliyoruz. Biz de kulüp olarak onlara her türlü hizmeti zaten veriyoruz. O yüzden izin de yapacak. Belki 3 gün izin isteyecek hocadan. 3 günde izin vereceksiniz bazen. Yani bu dediğim gibi oyuncuları robot olarak görmemek lazım. Onların ihtiyaçları var. Hocalar bu anlamda onları doğru bir şekilde analiz ederse, onlardan en iyi verimi nasıl alacaklarını bilirse iki tarafında işi çok kolay oluyor. Ben Icardi'yi bugün attığı gollerin dışında takım savunmasında da ne kadar var olduğunu söylemek istiyorum. Yani önde yaptığımız baskılarda hem kaleciye gitti, stopere gitti. Yani o anlamda da bugün gerçekten çok iyi işler yaptı. O yüzden tekrar tebrik etmek istiyorum. Bir eleştiri hep oluyor. Yani Kerem oynadığında niye Kerem oynuyor deniyor. İşte Yunus oynadığında niye Yunus oynuyor? Barış oynadığında niye Barış oynuyor? Yani bizim takımımızın öyle bir kadrosu var ki yani kim oynamasa bir şekilde eleştiri oluyor. Yani özellikle kazanamadığınız zaman bir şekilde bu eleştiri oluyor. Barış geçen hafta da oyuna girdi. İyi işler yapmaya çalıştı. İki önceki Kayseri maçı girdi, gol attı. Formayı isteyen, çalışan ve bu maçın özellikle fiziksel olarak güçlü bir oyuncu. Ben maçtan önce de söyledim. Yani bazen bir oyuncuyla başlarsınız, diğer oyuncuyla devam edersiniz. Burada Kerem girdikten sonra Kerem de çok iyi işler yaptı. Yani Barış'ın belki oyun olarak düşmeye başladığı yerlerde Kerem çıktı ve o da çok iyi işler yaptı. Bu önemliydi bizim için. Onun yanında ilk yarı zaman zaman Sergio ve Lucas baskıda arkada kaldılar. Yani öndeki baskılarımız tam olarak çıkmadı. Burada da ikisinden birini mutlaka öne baskıya, yani Josef'e baskıya gitmelerini istedik. Tabii ki rakip çok fazla uzun top oynuyor. Yani bu uzun top, uzun da oyuncular var. Yani baskıyı da tam olarak kuramıyorsunuz. Direkt oyun kaleciden geçtiler, stoperden geçtiler. Bu baskı, bugün istediğimiz baskı tam olarak ortaya çıkmadı ama genel olarak baktığımızda ikinci yarı öndeki baskılarımız, saha paylaşımımız, alan paylaşımımız daha iyi oldu.
Birincisi oyunculuğundan yukarıya doğru gitti. Buraya biraz az maç oynayarak gelmişti ama performansını yükselterek gitti ve bugün de çok iyi oynadı. Oyunculuğun yanında kişilik olarak da gerçekten bizim takımımıza, Galatasaray'a çok yakışacak bir oyuncu. İleride tabii ki bununla ilgili yönetimimiz gerekli şeyleri yapar ama dediğim gibi hem oyuncu olarak hem kişilik olarak onunla olmaktan, takımımızda olmasından çok mutluyuz. Tabii ki Başakşehir benim için çok önemli, çok değerli. Hem futbolculuğumun son yıllarında, o zaman Başakşehir değildi adı ama o kulüpte yer aldım önceki halinde. Hem de teknik direktör olarak hem şampiyonluk yaşadık, Avrupa'da oynadık, Şampiyonlar Ligi oynadık. Benim için önemli, değerli. Ama bir yandan tabii ki en önemli şey Galatasaray'ın başarısı. O yüzden zor da bir karşılaşma olacak. Yani oyun olarak Başakşehir bildiğimiz gibi ligin zor takımlarından biri. Özellikle topa sahip olan, topu kolay kolay rakiplerine vermeyen, hücum için de çok acele etmeyen bir takım ve bu oyun anlayışıyla birlikte özellikle rakiplerine karşı çok büyük zorluklar çıkaran, taktiksel olarak da Emre Hoca'nın takımını maç maç değiştirdiğini ve oyuncu değişikliklerini de çok rotasyonda çok iyi bir şekilde götürdüğünü, Avrupa ile Türkiye'de iyi bir şekilde devam ettiğini görüyoruz. Zor bir karşılaşma olacak bizim için ama bizim hedefimiz 3'te 3'tü. Karagümrük, Beşiktaş, Başakşehir. Bu 3'te 3'ü yapmak için elimizden geleni yapacağız. Zor bir karşılaşma olduğunu biliyoruz ama araya, Dünya Kupası arasına kazanarak girmemiz gerekiyor. Dediğim gibi başta da söyledim, çok zor bir fikstürden geçiyoruz, geçtik. Devamı tabii ki her maç zor ama fikstürün biraz daha kendi sahamızda olduğu, normale döndüğü bir fikstüre gireceğiz. O yüzden bu maç bizim için çok önemli. Tabii benim en büyük sorunum, Allah böyle güzel sorunlar versin insana ama kadromuzun genişliği. Yani haftada tek maç oynuyoruz. Şimdi bu hafta içi kupa maçı var. Bu bizim için bir motivasyon, oynamayan oyuncularım için. Ama bu kadar önemli, değerli, bu kadar geniş bir kadro içerisinde belki sezon başına şunu diyorduk, işte Avrupa oynamayacağız, bu bizim için bir şans mı diyorduk ama şu an baktığımızda hani keşke Avrupa oynasaydık, bu kadar önemli, değerli kadro Avrupa'da da yer alsaydı ve bütün oyuncularımı daha mutlu bir şekilde içeride tutabilseydim, bunu çok isterdim. O yüzden yani şu an için transfer düşünmüyoruz. İlk önceliğimiz elimizdeki oyuncuların hepsinin gerçek performansına, gerçek değerini oluşturabilecek şekilde ortaya çıkartmamız. Çünkü çok da geç bir araya geldik. Yani seçim sonrası benim başlamam, transferler, transferin son günü 5 oyuncu aldık. Yani çok da geç bir araya geldik ve dediğim gibi şu anda elimizdeki oyunculardan en iyisini çıkartmamız gerekiyor. Ve şu anda transfer olarak hiçbir mevkiye transfer şu anda düşünmüyorum ama Tabii ki Ocak ayında ne olacağını bilemeyiz. Şu andaki ilk düşüncemiz elimizdeki oyunculardan faydalanmak. Bir kere çok net bir şekilde avantaj haline gelecek. Çünkü bu fikstürün tersini kendi sahamızda oynadığımızı düşündüğümüzde çok net bir şekilde daha avantajlı hale geleceğiz iç saha maçlarıyla birlikte. Ama tabii ki yani her maç zor, her maçın ayrı bir hikayesi var. Ligimiz zor bir lig, herkes birbiriyle baş ediyor. Yani takımların birbirleri arasındaki büyük farklılıklar yok. O yüzden herkes birbiriyle mücadele edebiliyor. Bir fikstür avantajımız tabii ki ikinci yarı için olacak. Ya bu zamana kadar topladığımız puanlar bizim kalitemizin altında olduğunu düşünüyorum. Yani burada tabii ki oyun içi işte girdiğimiz pozisyonları değerlendiremememiz, yani bir Trabzonspor ve Adana Demirspor deplasmanını düşünüyorum. 2 tane 3 puan kaçırdık yani oralarda. Yani hem iyi oynayıp hem net gol pozisyonları kaçırdık. Onun yanında işte hakem hataları, yani çok net bir şekilde bunu da puan şeyin içerisine koymamız lazım. Yani bu zamana kadar yaşadığımız hakem hataları, bizim yaptığımız hatalar var. Tabii ki kendi hatalarımızı da bir yere koymamız gerekiyor. Yani her şeyi Okan Hoca doğru yapmadı. Okan Hoca'nın da yanlışları var. İyileri varsa nasıl, kötüleri de var. Bunu da bir yana koymak gerekiyor. Şu anda daha iyi bir puanda tabii ki olabilirdik ama bizim gibi yani bir yandan da yeni kurulmuş bir takımız, yani tamamen değişmiş. Yani geçen seneki Galatasaray takımın üzerinden yani 13. sırada bitirmiş bir takım. Yani transfer anlamında belki kadrosu sıfırdan yenilenmiş ama o sıfırdan yenilenmiş kadro bir başarısızlık yaşamış ve tekrar bir yenilenme olmuş. Bu kadro içerisinde, bu yenilenen kadro içerisinde tekrar aynı yol üzerinde yeni bir takımla birlikte bu kadar zor bir fikstür üzerinde hareket etmek biraz zordu ama dediğim gibi yani daha iyisini yapabilirdik. Daha yüksek puanlar tabii ki toplayabilirdik. Yani çok net bir şekilde bizim kalitemizin altında puan olarak kaldığımızı düşünüyorum. Ama ileriye dönük de ümidimizin çok yüksek olduğunu ve çok daha başarılı bir Galatasaray'ın ortaya çıkacağını düşünüyorum.